Herkese merhaba. Ben Yakın Sanat'tan Gülpembe Yakın. Yanaklarımızı şişiriyoruz. Dudaklarımız kırışmasın diye parmaklarımızla üzerinden bastırıyoruz ve yanağımızın üzerine vuruyoruz. Yeterli, diğer tarafa yapalım. Bu hat boyunca iki parmağımızın arasına alarak masaj yapalım. Başımızı yana doğru döndürüyoruz. Dilimizin ucunu damağımıza doğru o sırada bastırıyoruz, çekiyoruz. Bastırıyoruz, çekiyoruz. Bunu on kez sol tarafta, on kez de sağ tarafta yapıyoruz. Şimdi öbür tarafa doğru döndürelim. Parmaklarımızı, işaret parmaklarımızı buraya koyuyoruz. Önce dudağımızın sağ tarafını yana doğru çekiyoruz, bırakıyoruz. Yana doğru çekiyoruz, bırakıyoruz. Bunu parmağımızla yapmıyoruz. Parmağımızla karşı direnç uyguluyoruz. Dudağımızı kaslarını kullanarak, dudağımızın kenarındaki kasları kullanarak dudağımızı bir tarafa çekmeye çalışıyoruz. Şimdi sol tarafa yapalım.
Kalemi alıyoruz. Dudaklarımızın arasına kıstırıyoruz. Dudaklarımızı geriyoruz, bırakıyoruz. Geriyoruz, bırakıyoruz. Bunun gibi on kez yapıyoruz. Boynumuzun kaslarını gererek biraz öne getiriyoruz. Geri çekiyoruz. on kez yapıyoruz. Kendinize değer verdiğiniz, kendinize yatırım yaptığınız için hepinizi kutluyorum. Başarılar diliyorum.